Bir dakika. Stan amca!
Çocuklar, buna inanamıyorum. Sizi kaybettiğimi sanmıştım.
Stan amca, en sonunda seni buldum. Başkalarına sarılarak bu an için çok çalıştım.
Seni çok özledik ihtiyar.
<laughs> Ben de sizi çok özledim. Yine birlikteyiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hepinizin uzun zamandır beklediği haberin devamını vermeyi düşünüyorum. Çünkü bundan önceki videoda 3. sezonu yapacağımı ve bunun sadece biraz geç geleceğini söylemiştim ve birçoğunuz da çok heyecanlanmıştı. Bu videoda size kendi yapacağım Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu hakkında detaylı biraz da olsa spoiler olmadan bilgi vermeye çalışacağım. Ve aynı zamanda 3. sezonda başlıktan da görebileceğiniz gibi hangi karakterler olacak veya hangi karakterler ön planda olacak, hikayenin nasıl ilerleyeceğini, içinde neler olacağını az çok böyle anlatmaya çalışacağım. Eğer siz de Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonunun gelmesini istiyorsanız ve canı gönülden bekliyorsanız tek yapmanız gereken aşağıya inmek ve hemen like atmak. Like attıktan sonra da videonun sonunda düşüncelerinizi yazmak ve tabii ki kanala abone olup zil butonuna tıklayarak da bize destek olmak. Yakın zamanda katıl butonu da etkinleşebilir, para kazanmamız da etkinleşebilir. O zaman bize de yardım edebilirsiniz. Bu da güzel bir şey olur. Her neyse videonun devamına geçelim. Dediğim gibi 3. sezon hakkında detaylı bilgi edinmek istiyorsanız bu videonun devamını izleyin. İsterseniz başlayalım. Arkanıza yaslanın. Video çok keyifli olacak. İsterseniz videoya geçelim. İyi seyirler. Hadi başlayalım.
Vay canına, burası çok korkutucu. Hey, korkma kardeşim. Nereye gidersek gidelim birlikte gideceğiz. Adımızı yazmayı unutma, bizim olduğumuzu bilsinler.
Stanley ve Stanford Pine.
Tuhaf kardeş sarılması.
Tuhaf kardeş sarılması.
Pat pat.
Esrarengiz Kasaba'yı özlediğinde oku.
Bekleme. Orayı bulun.
Stan O War 2.
Biz de seni özleyeceğiz Stan amca.
Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu çok fazla beklenen bir şey ve ben de bunu artık dayanamayıp kendim yapma kararı aldım. Peki bunun nasıl olacağını merak edenler için ufakça üzerinden geçeyim. Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonun şu anda hikaye aşamasındayım, yani hikayesini yazıyorum. Kendi hikayem bittikten hemen sonra geri kalan 8 bölümü de yazacağım ve toplamda 3. sezon 20 bölümden oluşacak güzel bölümlerin hikayesini bitireceğim. Ve bitirdikten sonra mikrofonumu da artık en iyi kalitedeki mikrofonu aldıktan sonra artık bölümleri yayınlamaya başlayacağım. Birçok kişinin soracağı soru, peki bu bölümler ne zaman gelecek? Tam bir bilgi var mı? Size sadece şu kadarını söyleyeyim.
Mikrofonun elime ulaşması Temmuz ayından sonra da gerçekleşebilir. Tam aksine Temmuz ayında da gerçekleşebilir. Ama beklenen aydan erken alırsam mikrofonu tabii ki Esrarengiz Kasaba 3. sezon 1. bölümü de daha erken gelir. Ama bu da tabii zamanla alakalı bir şey. Eğer dediğim gibi erken alırsam erken size haber verip erken bölümü paylaşırım. Eğer biraz daha geç alırsam Kasım veya Aralık ayı içinde Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu gelebilir. Ama tabii ki bu aylar içerisinden daha erkenden de gelebilir. Bunu da aynı zamanda söyleyeyim. Sadece size şunu söylemek istiyorum. Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu en geç tarih Kasım ve Aralık ayında 3. sezon kanalımda olacak. Bakın bunu kesin söylüyorum. En geç bu tarihlerde kanalda olacak. Ama en erken ne diye soruyorsanız ya Temmuz ayı ya da Ağustos ayı. Yani önümüzdeki 3 ay sonra gelebilir. Bunu da aynı zamanda size söyleyeyim. En erken 3 ay sonra, en geç de işte Kasım Aralık ayında. Muhtemelen birçoğunuz merak ediyor. Peki bu nasıl olacak? 3. sezon animasyon mu? Bunu başka videoda size anlatacağım. Sadece bu videoda bu konu hakkında ne zaman geleceği hakkında ufak bilgi vermek istedim. Hemen şimdi dizide hangi karakterler olacak, nasıl olacak onları size kısaca anlatmaya çalışacağım. Direkt onu anlatayım. Öncelikle hikayenin başlangıcında Dipper ve Mabel tabii ki ön planda olacak. Affedersiniz sesim kesildi. Çünkü bunun sebebi zaten dizinin ilk iki başrolü Dipper ve Mabel. Yine benim yapacağım 3. sezonda da başrol Dipper'la Mabel olacak. Hikayeyi size anlatmayacağım. Çünkü hikayeyi anlatırsam hikaye olması gerek, yani hikaye hikaye olmaz. Yani mantığı kalmaz, spoiler olur. Hikayeyi anlatmayacağım ama şu kadarını size söyleyeyim. Hikaye çok tatmin edici, birçoğunuz çok sevecek ve gerçekten bölümleri heyecanla bekleyeceksiniz. Hikayeyi bitirdikten sonra aynı zamanda ön planda olan karakterleri de size söyleyeyim. Dipper'la Mabel tabii ki ön planda ama Dipper ve Mabel'dan sonraki karakterleri size anlatayım. Wendy olacak. Ondan sonra Pacifica olacak. Gideon olacak. Candy olacak. Grenda olacak ve aynı zamanda iki tane de yeni karakter var. Onların isimlerini söylemiyorum. Diziye saklıyorum çünkü bu iki yeni karakteri tamamıyla ben ekledim hikayeye. Sadece bir nevi hikayenin devamı için güzel bir fikir düşündüm ve bu iki karakterin uyacağını düşündüm ve ekledim. Aynı zamanda Grenda'nın sevgilisi Marius da olacak hikaye içerisinde. Stanley Ford da hikayede olacak ama hikayede genellikle Dipper, Mabel ve arkadaşların hikayesi çok fazla ön planda olacak. Stan ve Stanford'ın tabii hikayesi olacak. Zaten 3. sezon içerisinde Stan'le Ford'un hikayesi kesinlikle hikaye çok fazla etkiliyor ve çok fazla şeye sebep olacak zaten.
Aynı zamanda Sus, Melody ve büyük annesi Aguilita da olacak hikaye içerisinde. Zaten anladıysanız Pacifica ve Gideon'un da hikayeye dahil etmem veya diğer karakterlerin de hikayede olması 3. sezonu bambaşka yapacak. Çünkü her bölümünü çok iyi hazırladım. Hikayeleri bitmek üzere ve bittikten sonra da zaten tek yapmam gereken onları güzel bir şekilde hazırlamam ve kaliteli bir şekilde kanala eklemem. Aynı zamanda Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu dışında da daha fazla bölüm içeren farklı şeyler de yapmayı düşünüyorum. Bir nevi karakter incelemeleri de yapmaya devam edeceğim. Gizemleri araştıracağım. Sesim kesiliyor, çok hızlı konuşuyorum. Farklı içerikler yapacağım. Gerçekler videosu yapacağım. Ama tabii ki bunlar gelene kadar şu anda yapacağım videoları izlemek ve beni desteklemek zorundasınız. Çünkü gerçekten çok hızlı ilerliyoruz. Eğer bu hızda devam edersek daha erken gelir. Yavaş ilerlersek daha geç gelir. Bu duruma bağlı. Her neyse, karakterleri söyledim. Aynı zamanda hikayede yaşlı adam Margaret'tan tutun da farklı karakterler de hikayeye dahil edeceğim. Zaman Bebeği de dahil. Belki bir ihtimal hepinizin merak ettiği soru, peki 3. sezon içerisinde Bill Cipher var mı? Bunu söylemiyorum çünkü spoiler'ı kaçar. Bunu hikayede öğrenmenizi istiyorum. Bill Cipher hakkında, 3. sezon hakkında hiçbir bilgi vermeyeceğim. Tamamıyla bunu hikayede öğreneceksiniz. Zaten karakterlere bakarsanız şu anda da ekranda görmüş olduğunuz karakterlerin görünüşleri 3. sezon içerisinde az çok bu şekilde olacak hikaye içerisinde. Bundan da mantık yürütüp 3. sezonun konusunu bir ihtimal anlayabilirsiniz. Aynı zamanda da birçoğunuz hikayeyi tahmin etmeye çalışsa da inanın bana 3. sezonda nasıl bir hikaye göreceksiniz veya nasıl bir şey izleyeceksiniz hiçbiriniz bu konuda hakkında hiçbir fikri yok. Çünkü hikayeyi çok güzel hazırladım. Elimden geldiği kadar iyi hazırladım. Son 8 bölümü bitirdikten sonra artık sadece araları doldurmak veya boşlukları doldurmak gibi şeylerle uğraşacağım. Ve daha sonra da işte bazı konulara ekleyeceğim. Her şey hazır, müzikler hazır, tek mikrofon ve hikayenin son 8 bölümü kaldı. Bunlar bittikten sonra hikaye yakında gelecek. Tekrardan söylüyorum. Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu en erken ya Temmuz ayında ya da Ağustos ayında gelebilir veya daha çok bilgi de gelebilir. En geç tarih Kasım ve Aralık ayı. Eğer bir ihtimal o tarihte yayınlanmazsa 2021'in Ocak ayında mutlaka yayınlanır. Yani önümüzdeki 6 ay içerisinde Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu zaten kanalda olacak. Bu kesin olan bir şey çünkü bu planlarımın arasında. Günlük hakkında videolar yapacağım. Lost Legends hakkında videolar yapacağım. Hepsi hakkında düzenli videolar yapacağım. Elimden geleni yapacağım. Birazdan da zaten videoyu bitireceğim. Bu videoda size Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu hakkında detaylı biraz da olsun bilgi vermek istedim veya hangi karakterlerin dizi içinde yer alacağını söylemek istedim. Aynı zamanda Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonunda o kadar iyi hikaye olacak ki size şu kadarını söyleyeyim, hiç beklemediğiniz şeyler olacak.
Aynı zamanda diğer hikayede, yani Esrarengiz Kasaba'nın 1 ve 2. sezonda gördüğümüz bazı karakterler tekrardan 3. sezon içinde yer alacak. Ve bunu gördüğünüz zaman da bir nevi mutlu olacaksınız. Çoğu karakteri geri döndürüyorum ve muhteşem olacak. Aynı zamanda geçmişteki farklı rolleri olsalar da bu dizi içerisinde daha başka roller ekledim bazı karakterlere. Çünkü hikaye akışı bunu gerektiriyor. Yepyeni karakterler geliyor. Kendi eklediğim karakterler var. Özellikle hikaye içerisinde Stan ve Ford'un hikayesi diziye, yani benim yapacağım 3. sezona çok etkileyecek. Ve birçoğunuz da aa nasıl yaptı diye belki düşüneceksiniz. Çünkü bu hikayeyi düşünürken çok fazla şey yaptım. Bu arada tekrardan söylüyorum, ben bir hikaye anlatıcısı olarak çok iyi hikayeler yazarım. Bu hikayede zaten bunun kanıtı olacak. Her neyse, sesim kesildi. Bayağıdır konuşuyorum. 7 dakika filandır her neyse. Dediğim gibi 3. sezon hakkında size en güzel bir şekilde detaylı bilgi vermeye çalıştım. En iyi şekilde tabii ki. Bu videoda sadece 3. sezon içerisinde hangi karakterler olacak veya neler olacak az çok bilgi vermek istedim. Ve aynı zamanda 3. sezonun en geç veya en erken ne zaman geleceğinin bilgisini verdim. Gün geçtikçe bu konu hakkında videolar yapmaya devam edeceğim. Size bilgi vermeye devam edeceğim. Örneğin bir dahaki 3. sezon bilgisi de muhtemelen şu olacak. Esrarengiz Kasaba karakterleri nasıl geri dönecek? Yani zaman atlaması olacak mı? Büyük mü olacaklar? Küçük mü olacak? Bir sonraki Esrarengiz Kasaba 3. sezon videosunda onu size anlatacağım. Şimdilik videoyu burada bitirmek istiyorum. Çok uzun oldu. Aşağı kısımdan videoyu beğenebilir ve düşüncelerinizi de yorum kısmına yazabilirsiniz. Hemen abone ol butonuna tıklayarak da bizi daha da yukarılara taşıyabilirsiniz. Ve zil butonuna tıklayarak da yeni gelen videolara anında haberdar olabilirsiniz. Değişik kimdir videolara gelmeye devam edecek. Bunlar Dipper'la Mabel veya Stanford, Wendy bile dahil hepsini yapacağım. Sadece o zamana kadar bizi takip etmeyi unutmayın. Evde kalın, sağlıklı kalın. Esrarengiz Kasaba'nın 3. sezonu beklemeye devam edin. Şimdilik başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay Esrarengiz Kasaba severler. Bay bay.
Peki herkesin burada ne işi var şimdi? Ay!
Evet, canavarlar ve cüceler burada. Pasifika'nın üstündeki patates çuvalı mı?
Hey, yine de senden daha iyi görünüyorum.
Bu çok uzun bir hikaye.
Biri beni beslesin. Larry King'in gövdesiz balmumu kafası biraz yemek istiyor.
Yiyeceğimizi paylaştırmaya çalışıyoruz. Aa, yine aynı şey oluyor.
Hey millet!